Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımı, kanlarımı sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbı afakını sahipsi çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir mal var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dur, dursun bu ayarsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olmuşsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da huda, etmesin tek vatanımdan beri dünyada cüda. Ruhumun sen lillahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsünde namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli. Ebedi yurdum üstünde beni billemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cirhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden maaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yazsa da yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.